Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2 için yeni gelen elektrikli Scania'yı nasıl garajınıza ekleyip istediğiniz yerde istediğiniz zaman nasıl sürebileceksiniz? Bunu göstereceğim sizlere. Ben canlı yayında sürüyorum. Duisburg Kale'yi satıyorum. Başka yere gidiyorum. Başka yere ışınlanıyorum. Bunu nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Açıklama kısmına atölye modunu bırakıyorum. Oradaki linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza arkadaşlar. Daha sonra bu ekranda sadece buradaki abone ol tuşuna basacaksınız ve bir indirme başlatıyor bu şekilde arkadaşlar. İndirme bitti. Bu kadar. 270 kilobaytlık bir şey indirdi. Bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonra oyunu açacağız ama oyunu kütüphaneden açacaksınız. TruckersMP'yi açmıyorsunuz ilk etapta. TruckersMP'de çalışıyor. Bilginiz olsun. Onu da göstereceğim. Buradan ETS2'ye tıkladık. Oyna dedik. Normal kütüphaneden açıyorsunuz arkadaşlar. İlk etapta şaşırmayın. Truckers MP'den değil. Normal Steam'den, kütüphaneden Euro Truck Simulator 2'yi çalıştırıyorsunuz. Burada mod yöneticisi var. Ona gireceksiniz. Buraya Scania yazarsanız zaten çıkıyor. Şuradan atölye öğelerini işaretlerseniz yine çıkıyor. Buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Onayla dedik. Oyuna devam et diyoruz. Oyun yüklendi. Böyle oyunda değişiklik tespit edildi diye bir uyarı verecek. Buradan işte istediğiniz bir yere ışınlanın. Atıyorum Duisburg Kalesi yapacaksınızdır. Ben Lille ışınlandım. Şimdi onayla dedik. Ben tırımı zaten almıştım önceden. Nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Modu aktif ettik. Single player'da normal ETS2'ye girdim. Buraya çok dikkat edin. Hizmetlere giriyorsunuz. Buradan çekici galerisine gideceksiniz. Buradan Scania'ya bastınız. Burada mod bayine erişim var. Buna basıyorsunuz. Buradan Scania çıktı. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özelleştir demiyorsunuz arkadaşlar. Özelleştire basarsanız burada seçenekler çıkıyor. Bakın bunları değiştirmeyin. Eğer bunları değiştirirseniz Truckers MP'de çalışmaz. Bilginiz olsun. Burada direkt satın ala basacaksınız ve istediğiniz bir yere bunu gönderiyorsunuz. Bu şekilde gönderdik. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Herhangi bir garajıma gönderdim. Şimdi garajımıza bakalım. Çekici yöneticisine girdik aşağıdan. Şöyle aşağıya iniyorum. Bakın Scania'mız buraya geldi. Garajımıza ekledik. Yapmanız gereken buradan sür diyeceksiniz arkadaşlar. Tırımızı seçelim mesela, sür dedik. Bakın görmüş olduğunuz gibi serbest çalışa geldi. Yani ben bu tırı istediğim gibi artık istediğim yerde sürebiliyorum. Bu şekilde. Şöyle gazlayalım. Görüyorsunuz. Bak dorsemiz falan yok. Normal bir şekilde sürebiliyorum. Bu modu kullanmazsanız buradan tek seferlik işten sürmek zorunda kalıyordunuz sadece. Çünkü oyunda şarj istasyonu yok. Şimdi ne yapacağız? Burada sisteme gidin, oyununuzu bir kaydedin. Daha sonra çıkış deyin ve Truckers MP'yi açın. Truckers MP'ye giriş yaptık.
Buradan sunucuyu seçebilirsiniz. Ben simülasyon 2'ye gireyim. Biraz sakin olsun ortalık. Burada mod yöneticisine girmiyorsunuz artık. Direkt oyuna devam et diyorsunuz. Eksik mod hatası verebilir. Hiç problem değil. Bakın burada oyun yükleme eksik mod tespit edildi hatası verdi. Burada seçtiniz. Hiç problem değil. Devam et diyorsunuz sadece. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, tekrardan oyunda değişiklik tespit edildi dedi. Duisburg'a gidelim. Onayla dedik. Buradan G'ye basıyorsunuz. Çekici yöneticisine giriyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Burada garajımıza almış olduğumuz Scania'yı evet diyerek alıyoruz. Sunucuya bağlandık. Hemen şuradan navigasyondan hızlı yolculuk yaparak Duisburg'a gidelim. İstediğim gibi rahat rahat sürebilirim şu anda, görüyorsunuz. Tırımızı aldık. Yapmamız gereken tek şey koltuk ayarımızı yapacağız arkadaşlar. İşte birazcık aynalarımızı ayarlayacağız. Ondan sonra rahat rahat Duisburg Calais'te gazlayabilirsiniz. İsterseniz TruckersMP'de oynayın, isterseniz single player'da oynayın. Videoyu atlamadan izlediyseniz sorunsuz bir şekilde yaptınız zaten arkadaşlar. Şimdi biraz şöyle sürelim. Hatta koltuk ayarımızı yapalım. Ben size nasıl ayar yapıyorum onu göstereyim. F4'e bastık, koltuk ayarı. Şöyle en geriye çektim. Hatta bir tık öne gittim. Şunu tamamen indirdim. Biraz da şunu şöyle çektim. Tamamdır. Daha sonra buradan far ayarına girdim. Şunu arttıralım. Birazcık şuralar parlasın. Ben böyle parlak seviyorum. Bakın bunu arttırdım. Olayımız bu arkadaşlar. Bilal'cim aman ha. Tırınıza dorsede alabiliyorsunuz. Onu da gösteririm. Bakın bu şekilde. İsterseniz gidin firmadan alın. İsterseniz de normal garajınızda olan dorselerden alabilirsiniz. Şöyle gidelim. Göstereyim size. Yani şimdi bunun şarj olayı da birazcık sıkıntı. Onu söyleyeyim. Şarjınız bitti mi? F7'den acil yakıt hizmeti yapmanız lazım. Onu da göstereceğim size. Şöyle gidiyorum. Bakın şimdi. Şurayı göstereyim. I tuşuna basıyorsunuz. Burada bir ekran geliyor size. Bu ekranda %100 şarjım olduğunu ve 863 kilometre gidebileceğimi söylüyor. Şöyle dönelim. Acayip ha bu arada, güçlü. Buraya geldik mesela. Girdik firmaya. Buradan serbest çalış dedik. Çok uzak bir yere alırsanız şarjınız biter arkadaşlar, bu şekilde örnek veriyorum. Mesela ben şöyle bir alayım bir tane. Ha, aksesuar hatası verdi net trailer. Sorun değil. Az önceki yükte bir sıkıntı oldu. Ondan dolayı kendim buradan yük aldım. İşte gidiyorsunuz buradan yükünüzü alıp istediğiniz gibi sürebiliyorsunuz.
Yükümüzü aldık bu şekilde. Arkadaşlar çok basit. Yani modu yaptıktan sonra istediğiniz yükü istediğiniz gibi taşıyabiliyorsunuz. Sadece dikkat etmeniz gereken, uzak mesafeye gittiğinizde arkadaşlar yakıtınız bitecektir. Yakıt bittikten sonra F7'ye basıp Enter'a basıp burada 2 numaralı seçenek açılacak. Acil şarj hizmeti. Buna tıklayıp şarjınızı dolduracaksınız. Olay bu. Tırınızı tamamen durdurmanız lazım onu kullanabilmek için. Yani sabit durmanız lazım bir yerde. Bakın ben yükümü aldım. Bu şekilde istediğim yere gidebiliyorum. Abi olay bu. Bunu iptal edeceğim şimdi. Kendi yükümü alacağım. Onu göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar olabilir çünkü. Modu yaptıktan sonra gerisi çok kolay. Yine G'ye bastım. Dorse'ye gittim. Bakın burada benim bir sürü dorsem var. Buradan istediğimi kullan diyorum. Seçtim mesela dorsemi. Tekrardan buraya geldim. Hızlı yolculuk dedim. Duisburg'a gittim. Bu şekilde. Evet. Duisburg servise dorsemi getirdim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Normal kendi dorsemden serbest bir şekilde Duisburg Kaleyi satabileceğim şimdi mesela. Umarım bu tür videolar işinize yarıyordur. Bilmeyen arkadaşlarımızın işi kolaylaşmıştır. İlla benim göstermiş olduğum atölye modunu yapacaksınız diye bir şey yok. Yani arkadaşınızın yapmış olduğu da bir mod olabilir. Aynı işlevi görüyor zaten. Onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya ben sadece örnek olarak o modu buldum, onu kullandım. Ben de size paylaşıyorum. Yani o modla ilgili herhangi bir şeyim yoktur, bağlantım yoktur. Onu da buradan söyleyeyim. Ben sadece buldum, kendim kullandığım için size paylaşmak istedim. Steam'den onu indirirseniz zaten sorun yaşamazsınız. Direkt atölye modu olduğu için tıklayıp indireceksiniz güvenli bir şekilde. Bakın buradan Duisburg Calais. Mis. Basacağız, gideceğiz. Evet, gel bakalım. Bakalım elektrikli Scania ne yapacak? Bu da hızlanıyor yokuş aşağı, hemen hızlanıyor. 86'ya çıktı bile hafif böyle yokuş aşağı virajda. Bunun içinin dijital ekranlısı varmış arkadaşlar. Doğru mu? Bilenler bir yoruma bir yazsın arkadaşlar bu işi. Yani şuraları böyle dijital. Böyle tablet ekran gibi. Bildiğiniz ekran yani. Dijital varmış. Öyle bir duyum aldık. Durum bu. Elektrik de elektrik bu arada. Ha, çok keyifli. Jantlar falan çok güzel parlıyor. Böyle al bunu. İstediğin gibi sür. Tertemiz. İstediğin yere sür arkadaşlar. Mis. Baksana abi. Şimdi yapıştırdık. 150'ye kadar basabileceğim simülasyon 2'de olduğum için.
Bütün gücü kullanıyor şu anda. Bununla ilgili sınırsız şarj olayı var. Renault'u çektiğim videonun aynısı. Aynılarını yapmanız lazım ama yine yapamam. Ben Scania'da da aynı videoyu göreceğim lütfen. Scania'da da aynı videoyu çek diyorsanız arkadaşlar çok basit ama. Yani sınırsız yakıt, sınırsız şarj taktiğini göstermemi istiyorsanız çok değil 1000 beğeni abi. 1000 beğeni bekliyorum bu videoya. Bak 1000 beğeni bekliyorum sizlerden. Hadi abi yapıştırın. 1000 beğeni gelsin. 1000 beğeni. 1000 abi. 2000'e 2000 diyoruz. 1000'e niye 1000 diyoruz da 1000 demiyoruz değil mi? Benim bedava. Beyler 1000 beğeni bekliyorum sizlerden. Hemen gelecek. Sınırsız batarya videosu gelecek. Scania'nın sınırsız batarya olayı var. Onu sizlere gösteririm. Ama Renault videonun aynısı. Renault'un aynısı abi. Çok basit. Hadi bakalım. Oğlum bunun biraz freni sorunlu. Böyle bastım mı durmuyor. Virajlardan önce ben biraz fren yapıyorum ama o yetmiyor o fren gücü. Elektriklerde biraz hani şarj yapma olayı olduğu için tam böyle freni dibine kadar kullanmıyor. Şöyle gidelim abi. Şimdi şeyden geçeceğim. Benzin istasyonundan geçeceğim. Göreceksiniz orada da şey yok. Hani yakıt pompası yok. Göreceksiniz onu. Biraz şu motor freni bassak ne yapıyor? Bak şarj yapıyor. Motor frenine bastınız mı şarj yapıyor arkadaşlar bu şekilde. Kardeşimiz güzel bir kardeşimiz. Biraz heyecanlı sürüyor ama onu söyleyeyim. Biraz heyecanlı sürüyor bayağı. İçeriden geçelim böyle. Bakın burada pompalar olması lazım normalde yok. Yani yakıt alamıyoruz buna. Bitti mi? F7 Enter acil şarj hizmeti diyorsunuz. Abicim dibimizde durmuşsun. Yolun ortasında durmuşsun ya. Benim koltukta çatır çutur ediyor arkadaşlar. Birazcık. Bir basalım. Bir 150'yi görelim öyle bitirelim videoyu. En azından. Yapmadık demeyelim 150. <laughs> Kardeşimiz çok heyecanlı. Beni bekliyor ileride. Güzel gidiyor ama benim beklentilerimi karşılıyor arkadaşlar. Bak. Şarjı da göstereyim. Şarj biraz hızlı <laughs> bitiyor. 81 506 kilometremiz kalmış. Ama bir Duisburg kaleyi satar yani. Full dolu. Dolu dolu gidiyor. Keseceğim virajı biraz. Hadi bir 150'yi görelim.
Ha gayret. 149. Hadi oğlum 150. Evet. 150 yaptı arkadaşlar. Güzel. Yani gayet iyi gidiyor. Tabi diğer LPG'li tırlara göre <laughs> o kadar hızlı değil arkadaşlar ama güzel gidiyor. Benim tırlar LPG'li bu arada. Hepsine LPG taktırdım. Fiyatlardan dolayı. Gidiyor ama ha, gidiyor. Vallahi bak nasıl gidiyor. Frene basarsanız da bakın burada şarj işareti var. Şarj yazıyor. Fazla basarsanız da o artık şarj yapmıyor. Bak çok aynı şeyi kullanıyor. Olay bu. Geri dönüşüm olayı var ya. Evet, durum bu arkadaşlar. Ben bu arada fark etmemiştim. Şurada led varmış bak. Şu tepede beyaz led varmış bak, görüyor musunuz? Açtınız mı led yanıyor abi. Şurada tepede. Baksanıza, ben onu bilmiyordum. Bir de sinyaller kayarmış bunun. Arka sinyalleri de göstereyim şöyle. Kayar led. Bakın görüyorsunuz. Şu motoru kapatalım. Çalışıyor şu an. <laughs> Gidişe bak. Güzel gidiyor ama ya. Hızlanması güzel arkadaşlar. Son olarak şöyle bir F7 yapmak istiyorum. Size şeyi göstereceğim. Burada modifiye yapabilirsiniz. Şöyle. Single'da yapmayın. TruckersMP'de oynayacaksanız TruckersMP'ye girdikten sonra servise geldikten sonra buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Servise girdiniz. Bakın burada bazı seçenekler var ufak tefek. İşte Scania logosu çıkıyor. İşte şuradaki aynayı falan kaldırabiliyorsunuz gibi gibi. Yani bunları yapabiliyorsunuz. Şuradaki güneşlik falan filan. Yani ufak tefek seçenekler var burada. Yok değil. Bakın burada Scania şeyleri gidiyor gibi. Yani böyle ufak tefek modifiye yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde yapamıyorsunuz. Boyasını değiştirebilirsiniz böyle. Motor seçenekleri iki tane seçenek var. 450 kilowatt ve 400 kilowatt şeklinde. Birisi 610 beygir, birisi 540. Yani 610 beygir zaten direkt satın al dediğinizde geliyor. Ama yine de siz bir kontrol edin, bir aksilik olmasın. Durum bu. Evet, durum bu. Farları değiştirebiliyorsun. Farlar da tek çeşit böyle. Evet arkadaşlar, içi de böyle. Direksiyona bir bakalım. Direksiyon da değişmiyor. Burası böyle. Arkadaşlar dediğim gibi sizler umarım beğenmişsinizdir videoyu. Sınırsız şarj videosu istiyorsanız 1000 beğeni bekliyorum sizlerden. Beğenileri yapıştırmayı unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.